Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda 5. sınıf Peygamberimizin Hayatı 1. dönem 1. yazılı örnek sınav sorularını ve cevaplarını ele alacağız. İnşallah bu videoyu izledikten sonra sizler de sınavlarınızdan daha güzel, daha yüksek notlar alabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Değerli arkadaşlar, videonun çok uzun olmaması için ben cevapları önceden yazdım. Birinci soru. Fil vakasını kısaca anlatınız. Fil vakası Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den önce meydana gelmiş bir olaydır. Hicretten önce Mekke'ye saldırmak isteyen Ebrehe adında bir hükümdarın ordusu vardı. Bu orduda filler de vardı. Ama Allah filleri ve Ebrehe'nin ordusunu yok ederek Mekke'yi korudu. Bu olay Kur'an'da Fil suresinde anlatılır değerli arkadaşlar. Bu da fil vakasıdır. İkinci soru. Cahiliye döneminde yaygın olan alışkanlıkları yazınız. Evet, bunlar nelerdir değerli arkadaşlar? Putlara tapmak, faiz ve haksız kazanç, kadınlara kötü davranmak, bir takım kan davaları, adaletsizlik ve zulüm, yalan ve iftira. İşte bunlar cahiliye döneminin belli başlı özellikleriydi değerli arkadaşlar. Üçüncü soru. Yukarıda bahsedilen Arap toplumuna ne denir? Yaşamlarını çöllerde sürdürürlerdi. Geçimlerini hayvancılık ve ticaretle sağlarlardı. Gıda, barınak, elbise gibi ihtiyaçlarını karşılamak için çalışırlardı. Evet, bunlara ne denir değerli arkadaşlar? Bunlara bedevi denir değerli arkadaşlar. Bedevi, çölde yaşayanlara bedevi denir. Şehirde yaşayanlara ise hadari denir değerli arkadaşlar. Dördüncü soru. Zemzem kuyusunun hikayesini kısaca anlatınız. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail Aleyhisselam ve annesi Hazreti Hacer Allah'ın emriyle Mekke'de bırakılırlar. Susuz ve yorgun kalan Hazreti Hacer su aramak için Safa ve Merve tepeleri arasına gidip gelir. Tam ümitsizliğe düştüğü anda Allah yerden bir su kaynağı fışkırttı. İşte bu suya da Zemzem adı verildi değerli arkadaşlar. Beşinci soru. Peygamberimizin doğumunun kutlandığı güne ne ad verilir? Evet değerli arkadaşlar, Peygamberimizin doğumunun kutlandığı güne Mevlid Kandili denir. Mevlid Kandili denir değerli arkadaşlar. Sıradaki sorumuz, aşağıda verilen Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem yakın akrabalarını karşılarına yazınız. Evet, annesi kimdi değerli arkadaşlar? Amine. Dedesi Abdülmuttalip. Babası Abdullah. Amcası Ebu Talip. Süt annesi Halime. Evet değerli arkadaşlar, 7. sorum. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hem ticaret yolculuklarında hem de günlük yaşantısında bir takım sorumluluklar almıştır. O ailesine günlük işlerde daima yardımcı olmuş, üzerine düşen her görevi yerine getirmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi örnek alan bir çocuk günlük davranışlarında hangi sorumlulukları yerine getirmeye özen gösterir? Evet değerli arkadaşlar, Bu kişi ne yapar? Ailesine yardımcı olur. Ev işlerinde ve günlük sorumluluklarda anne babasına destek olur. Görevlerini yerine getirir. Okul, ev ve kişisel sorumluluklarını aksatmadan yapar. Doğru ve dürüst olur. Yalan söylemez, yaptığı işleri düzgün ve doğru yapar. Paylaşır ve yardımlaşır. Arkadaşlarıyla paylaşır, ihtiyaç sahiplerine de yardım eder. Düzenli ve temiz olmak. Hem kendine hem çevresine temiz ve düzenli davranır. Saygılı olmak. Büyüklerine, arkadaşlarına ve çevresindekilere saygı gösterir. Sabırlı ve hoşgörülü olur. Zor durumlarda sabırlı olur. Öfkesini de kontrol eder. Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun. Sonraki videolarda, derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.